Sağlıklı yaşam konumuz olarak sizlerle artık beyazlayan saçlara son verebileceğiniz bir bitkisel kür paylaşacağız. Bitkisel kürümüz Hindistan cevizi yağı ve limon ile saçınız artık hiç beyazlanmayacak. Biliyorsunuz yaşlanmaların ilk belirtilerinden biri de saçlarımızın beyazlanmaya başlamasıyla alakalı bir durumdur. Genellikle erkekler bunu olgunluk olarak görürlerken, umursamazken kadınların korkulu rüyasıdır saçlarının beyazlaması. Saç beyazlaması yaş sebepli olabileceği gibi aynı zamanda çeşitli sağlık sorunlarından da kaynaklanabilir. Bu sağlık sorunlarından bazıları vitamin eksikliği, stres, sigara bağımlılığı, tiroid hormon bozukluğu olarak karşımıza çıka gelmektedir. İşte biz saçlarınızı artık beyazlamalara karşı tamamen beyazlanmayı yok edebilecek bir kür paylaşacağız. Limon ve Hindistan cevizi yağ mucizesi. Evet sevgili canlar, malzemelerimiz 3 yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyu, Hindistan cevizi yağı, saçınızın uzunluğuna göre miktarı arttırıp azaltabilirsiniz. Malzemelerimizin ve kürümüzün hazırlanışı, malzemeleri bir kaseye alın ve homojen bir macun oluşturun. Saçınıza direkt olarak masaj yaparak uygulayabilirsiniz. 1 saat boyunca korumaya bırakın ve kuruduktan sonra 1 saat üzerinde bekleyip kuruduktan sonra ılık suyla durulayın. Haftada bir uygulamanız yeterlidir. Hindistan cevizi yağı saçınızı derinlemesine besleyecek ve rengini kaybetmiş saç tellerine tekrar canlılık kazandıracaktır. Limon suyu ise içeriğindeki B ve C vitaminleriyle saçınızın daha hızlı uzamasına yardımcı olup vesile olacaktır. Evet sevgili canlar, videomuzu beğendiyseniz paylaşarak ihtiyaç olan insanlara ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Bir başka sağlıklı yaşam konusunda buluşana dek hoşça kalın.